Arkadaşlar herkese iyi günler. <clears throat> Şimdi e, size dediğim gibi elimizdeki olan malzemeleri ya da sizin yazdığınız malzemeleri tanıtacağım demiştim. İç filtreden devam ediyoruz. Şu gördüğünüz iç filtre Sunsun'un sıfır kırk iki F diye geçiyor. Fiyatına şok olacağınız, yurt dışından geliyor tabi. otuz bir yetmiş aldım tanesini. Kargo olmasın diye iki tane aldım. <laughs> altmış lira üstü kargo bedava ya. Ve hani dedim ne olur ne olmaz, güvenemedim. İnanın böyle bir şey görmedim. Bak otuz bir yetmiş diyorum. Şimdi açacağım size. Şunun birini kurdum akvaryuma. Lepistes akvaryumuna. Onu anlatacağım. Böyle bir şey yok. Bu filtredeki özellik klasik tabir olacak ama Mercedes'te yok. Bak bu filtredeki özellik. Bakın şimdi açıyorum. Evet, şuna bir bakalım yakında. Yani bu paraya bu filtreyi nasıl <clears throat> mal ediyorlar ben anlamadım. Şundaki kullandığı plastik kalitesi, hortumunu, ayrıca hava aparatını, bunun ucuna hortum taktım mı hava üflüyor, veriyor ve en şaşırdığım noktalardan biri şu fişin kalınlığı, sağlamlığı, ağırlığı. Yani elektrikçiler daha anlar. Şundaki kalite ve kablonun kalınlığına bakın. Ben böyle bir şey görmedim ya. otuz bir liraya bunun hangisini e, san şey yapıyorsun, üretiyorsun da otuz bir liraya satıyorsun ya. Bunları kaça üretiyorsun arkadaş? Şu kablo şeyde değil ha. Bakayım buna ben şey yapmadım. Hani mesela smart ısıtıcı alıyoruz. bir metre kablosu biliyorsunuz. Herkes ondan muzdarip. Isıtıcı tam takacağım fişe yetişmiyor, bilmem ne olmuyor. Hakikaten ya. En az bir buçuk belki iki metre demeyeceğim ama şöyle yapayım. Bir buçuk. Bir buçuk metre kablo koymuş adam, şunun kalınlığına bakın. Şu kablonun. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Sırf kablosu herhalde yirmi liradır. Sırf kablosu diyorum. Neyse. Neyse konumuza gelelim. Tekrar e, telefon yerinden oynadı. Filtremizin boyu bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok büyük değil. Çok da küçük değil. Fena değil. Bu. <clears throat> Şimdi adam bakın ufacık filtreye. Adam bir yan ayar düğmesi, yan ayar koymuş bakın. Debi yüksekse şuradan kıs diyor. Debi düşüyor. Debi alçaksa buradan aç diyor. Debi ayarı var bir. Bakın şimdi. İkincisi. Burada ızgaralar var. Izgarayı kapattım. Gördünüz mü? Ben daha hiçbir filtrede görmedim böyle bir şey ya. Bakın. Bir mekanizmayla ızgaraları açıyorum. Buradan çekiyor. Bir mekanizmayla kapatıyorum. Aynısı burada da var.
Açtım. Kapattım. Amacı ne bunun? Bunları kapattım. Alttan çekiş. Eğer sadece altından çekiş istiyorsanız diyor, buraları kapatıyorsunuz. Buraları kapatıyorsunuz. Sadece süngerin altından, motorun altından çekiş yapıyor. Ha yok, ben her yerden çeksin, çeksin pisliği istiyorsanız bakın. Açıyorsunuz burayı. Burayı da açıyorsunuz. Buradan alttan ve yandan çekiyor. Buna çok şaşırdım. Gerçekten yani pahalı filtrelerde dahi göremeyeceğiniz şey var. Ha nedir? Yönlendirme aparatı oluyor. Debi kısmı oluyor pahalı filtrelerde ama ben şu mekanizmayı gerçekten hiçbir yerde görmedim. İster mesela cama yasladım burayı. Buradan çekmesin. Şuradan ve alttan çeksin. Bak burayı açtım. Burayı açtım. Burayı kapattım. Allah Allah ya. Yani böyle bir şey gerçekten çok enteresan ya. İstediğin yerden çekmesini ayarlayabiliyorsunuz. Neyse, filtremizi bir açalım. İçi böyle. Açtık. Şu ayar şeyi şuradan kısıyoruz ve şey yapıyoruz. Motorun gücünü kısıyoruz. Bu basit bir klasik bir motor. Şey yok. beş watt gücünde. Bunu söylemeyi unuttum. beş watt gücünde. Saatte üç yüz elli litre çeviriyor diyor. beş watt gücünde saatte üç yüz elli litre çeviriyor diyor. Ve kesinlikle güçsüz bir motor değil. <laughs> Yine şaşırttılar beni. Ha belki beş watt yoktur ama kesinlikle güçsüz de değil. Şimdi akvaryuma kurdum, göstereceğim size. Öbür, bir önceki videomda tanıttığım Venezuela ve Aquawing on beş watt'tı biliyorsunuz. Bir karış üflüyordu. İnanın bu da bir karış üflüyor hava. Yani şok olacağınız, neredeyse onlarla aynı çalışıyor. Ya onlar beş watt değerinde on beş watt değil. Ya bu beş watt değerinde değil on watt değerinde. Göreceğiniz biraz sonra. Bu. üç yüz elli litre çeviriyor saatte. beş watt dedik. Üzerinde koskoca yazmış maden için diye. Keşke sağına soluna yazsın daha iyi olurdu ama neyse. Arkadaşlar şeyi altı buradan çıkıyor haznesi. Bakın daha bir şey daha göstereceğim size. Bir sürpriz daha gelecek. Hı, şuradan açılıyor. Adam süngerine içine bu delik ne? Karbon. Karbon koy diye yerini hazırlamış ya, görüyorsunuz mu? Normal iç filtre süngeri, bildiğiniz sünger. İçine karbon istersen ilk akvaryum kurulumunda zararlı e, bileşenleri çeksin diye içine karbon koy. İstersen bir hafta on gün yirmi gün neyse çalıştır diye adam yerini hazırlamış ya. İç filtre süngerin içine karbon yeri var. Buyurun. Yani ben şok olmayayım da kim olsun? En son şu da çıkıyor. Bak bir aparat da bu. Kafa kısmında bu da çıkıyor. Tabii o çıkıyor dedim mi bizim şey de dağılıyor. Bu da çıkıyor. Bunu buraya monte ediyorsunuz. Şu şekil.
Hı, şöyle yüzeye şöyle göstereyim. İster şelale aparatıyla kullanıyorsunuz. Zaten bu ha şu var. Şelale aparatını taktığınızda debi çok kısılıyor. Yani motorun gücü e, yukarı hem yukarı basıyor hem yan verdiği için düşüyor. Hiçbir şekilde küçük akvaryumlara zarar olmaz bunun. Şelaleyle kullanırsanız hiçbir şekilde zarar olmaz. Benim gibi kullansanız biraz lepistesleri, işte küçük balıkları yoruyor ama benim amacım o zaten. Amacım yorması değil. Dibindeki pislikleri çektiriyorum. Bir üç beş dakika çalıştırıyorum, geri kapatıyorum. Mantar olmasın, sirkülasyon olsun diye biraz sonra konuya değineceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz yani şu filtre otuz bir yetmiş lira şu filtre. Aparatları burada, buyurun. Dünya kadar aparatı var. Yan ayar düğmeleri var. Debi ayar düğmesi var. Kablosu bir buçuk metre. Yani gerçekten adamlar yapmış ya. Bakın burada da göstermiş. Şöyle biraz netleyeyim. İster yandan, ister alttan, ister bir yanı kapatayım öbür yandan, istediğiniz şekilde filtrenin emilişini sağlıyorsunuz. Ayar düğmeleri var. Bu paraya bu kalite çok zor. Ben dedim herhalde bu çalışmaz ya da sesli çalışır. Gayet de güzel çalışıyor. Adam yani şurada da göstermiş resimde. İsterseniz bu şekilde yapıp yukarıdan şelale verirsiniz. İsterseniz normal hava akıntı verip hava üflemesini sağlarsınız. Bakın çekişleri göstermiş, hava verişini göstermiş. Yani eğer almayı düşünüyorsanız sakın kaçırmayın. Ben iki tane aldım. Tahminen üç dört tane daha alacağım ya da en az iki tane daha alacağım. Dursun evde stokta. Bir akvaryum kurarım. Hava motoruyla çalıştırmak istemem. Belki içine atıveririm. Sırf hava vermesi için bile. Şiddetle tavsiye ederim. Ee, şimdi akvaryuma kurdum önceden. O nasıl çalışıyor bir ona bakalım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, şimdi ben Sun Sun kırk iki F'i bu akvaryuma kurdum. Şurada şöyle göstereyim. Boyu şeyi bu. İç filtre pipo filtre kadar boyu var. Şöyle. Şimdi ben size debisini falan göstereyim. Motorunu takayım. Yanlış taktık. Hı, şu an çalıştı. Buyurun. Şöyle görebiliyor musunuz? Biraz parlama oluyor ama. Yani bu akvaryum elli santim bir akvaryum. <laughs> İnanamayacağınız ama yani on, bir önceki videomda tanıttığım filtreler kadar rahat üflüyor. Bakın yani şuradan şuraya kadar bir karıştan fazla bile rahat hava veriyor akvaryum içine. Sirkülasyon çok iyi. Akvaryum içini gördünüz.
Bunu niye yapıyorum? <clears throat> Bunu şöyle beş dakika çalıştırıyorum. Dipteki pislikleri komple çekiyor filtre. Çekiyor içine. Hem akvaryumdan sirkülasyon oluyor. Man, su sabit kalırsa biliyorsunuz mantar hastalığına sebep oluyor. Bakın dünyanın pisliğini çekiyor, çıktı. Hepsini süngere hapsediyor. Bunu beş dakika çalıştırıyorum sabah, öğle, akşam. Günde on dakikayı geçmez. Pislik akvaryumda yerin altında duracağına süngerde dursun. Bir zarar etmiyor. Hani sürekli çalışması e, gerekir ama benim zaten filtrem var. Pipo filtrem var. Bu, bunu sadece dış pislikleri çeksin diye e, yaptım. İçinde barındırıyor, emiyor, orada duruyor. Suya salınım vermiyor. Gözenekleri e, fena değil, iyi olduğu için içinde tutuyor. Salınım verse de fark eden bir şey yok. Yani suyun altında duracağına pislik orada dursun. Hem de sirkülasyon yaptırıyorum suya. E, lepistesler de çok mutlu. Önüne geçip biraz oynuyorlar. Yoruldu mu geri çekiliyorlar. Normal seyrine bakıyorlar. Yani buradakileri falan fazla savurmuyor. Sadece karşısına geçtiğini savuruyor. Dediğim gibi çok az çalıştırdığım için herhangi bir sorun yok. Amaç burada tamamen akvaryum içindeki durgun suyu bozmak. Durgun su istemiyorum ben akvaryumda. Durgun su mantar yapar. Her türlü hastalığa yol açar. Sirkülasyonu yapıyorum akvaryumda. üç dakika, dört dakika, iki dakika duruma göre. Ondan sonra kapatıyorum. Ha bunu şeysiz de yapabilirsiniz. Süngersiz de kullanabilirsiniz. Sade ben mesela ben Yunuslarda öyle kullanıyorum. Unistar dört L var. Sirkülasyonu yaptırıyorum beş on dakika suda. Hiçbir şey yok. Sünger falan. Amaç mantar olmasın, durgun su olmasın. Bunda süngeri taktım çünkü çok sayıda balık ve e, dışkılama var altlarda. Bu komple emiyor. Süngerde hapsediyor. Orada duruyor. Ara ara çalıştırıyorum. Oradan bakacağım, bir hafta sonra temizleyeceğim. Süngerde pisliği tutabiliyor mu? Çünkü çalıştırmadığım halde tutabiliyor mu ki? Tutuyor çünkü çok aşırı emiyor. Bırakacağını sanmıyorum tekrar. Bıraksa da çok cüzi bir miktar bırakır. Yani her halükarda olması olmamasından çok çok iyi. Kesinlikle. E, durgun su hem olmuyor hem hava, su içinde sirkülasyon yaratıyorum. Balıklara bir enerji geldi ya. Sürekli pipo ufak yukarıdan damla damla veriyor ya da akıntı veriyor. Suda hiçbir akıntı yoktu. Akıntı suda her zaman iyidir. Akıntılı su. Mantar olmaz. Su sirkülasyon yapar. Yani yar, zararından çok yararı vardır. Suda akıntı olsun. Ha bitkili akvaryum fazla tabii ki akıntı yapamıyoruz. Mos falan sallıyor ama dediğim gibi o kadar ağam bir kuvveti yok. Zaten yukarıya verdim. Ama yadırganacak da bir debisi yok. Sesi bu kadar. Belki duyuyorsunuz, duymuyorsunuz. Hafiften bir uğultu yapıyor. O da tahminen akvaryumdan kaynaklıdır. Cama sıfır yasladım. Normalde bu elinde tutsanız hiç ses yapmıyor. beş watt zaten ne ses yapacak? Durum böyle.
Çekmişken şu on beş gün önce doğan cüdevatuslar bayağı büyüdü. Lepistes boyuna geldi. İçeride beş tane makrakanta var. Görene helal olsun. Görene helal olsun. Yani şöyle söyleyeyim. Şu ama Anubias'ın dalının içine giriyor dimdik şöyle. Duruyor. on saat duruyor burada ya dimdik. Şok olursunuz bir göstersem. Hiç kımıldamıyorlar. Hepsi Anubias'ın içinde. Mesela biri şurada. Burada akşama kadar durur bakın. Hiç çıkmaz. Ya bu nasıl bir balık arkadaş? yirmi tane koysan yine göremezsin. Ha biri de şurada bakın. Dik duruyor. Kuyruğu gözüküyor, gözüküyor sadece. Dimdik durur. Burada şu dikin enlemesine değil diklemesine duruyor. Akşam hava kararına kadar çıkmıyor. E biz sizi niye aldık yani? Burada Anubias'ı izlemek için mi aldık arkadaş? Bunlara bir güzellik yapacağım. Ya bunları ayıracağım. Bu tanka koyacağım Yunus'a. Geçici olarak. Ya da ana, aşağıdaki büyük tanka koyacağım. Bir şeyler yapacağım. Çünkü ben hiç görmüyorum bunları. Yaşıyorlar mı yaşamıyorlar mı? Hastalar mı? Tipini bile görmüyorum. Çok nadir çıkıyorlar. Yani durum bu. Sirkülasyonu gayet güzel yapıyor. Çekişi çok güzel. Süngerin içine alıyor. Biz ah çıktı beyefendi. Ha, kaçtı hemen geri. <laughs> Şok oldu. Nasıl çıktı? Beni gördü. Nasıl kaçıyor geri. Yani sirkülasyon yaptırıyorum. Sağlıklılar. Hiçbir hastalık yok. Kuyruk kısması taktığımdan beri suda değiştiriyorum böyle dinlenmiş su tabii ki. Önceden hep kuyruk kısması sorunu vardı ama şu an o da yok. Hiç sirkülasyondan dolayı. Herhalde çünkü değiştirirken motor açıyor. Eşit dağılıyor su bıraktığımda. Hani hiçbir hastalık yok tankta. Ama aşırı bir e, pislik gözüküyor şu an yerlerdeki falan atıklar dalgalandırdığı için. Bir beş dakikaya çekiyor, hiçbir şey bırakmıyor. Mantıklı geldi yani bu iş. Lepistes de tamam e, şeyi sevmez. Akıntı falan ama gayet de güzel oynuyorlar. Hiç de sorun yok. Çok da uzun çalıştırmadığım için bir sıkıntı yok. Bugünlük bu kadar. Takipte kalırsanız e, yararlı bilgiler sunmaya devam edeceğim. Sizin yararınıza. Takipte kalmanızı tavsiye ederim. Kalın sağlıcakla.